Pardon, boş musunuz?
Çalışmıyorum ablacığım. Hususi işlerim var bugün.
Peki, hayırlı işler.
Hayırlı hayırlı.
Aferin sana. Sen çok tatlısın, çok uslusun. Aferin sana, aferin. Oy, oy. Hı. Gel kuzum. Bak burada ne varmış. Al kuzum, al.
Anne.
Aa, sen burada mıydın kız?
Yaklaşma bana.
Ne yaklaşacağım ben sana ya? Sen de iyice havalara girdin. Bakıyorum da dünya güzeli sanıyorsun kendini. <laughs> Allah Allah. Ben karnım acıktı da yemek yemeye geldim. Neyse. Sana rahatsızlık vermeyeyim. Bir su içeyim de gideyim. Şimdi anan arayacaksın kırk saat. Vır vır vır.
Oh. Rahat ol kız. Resmin çıkacak kapıda. Ben gidiyorum. Bak, bu kadar da anlayışlı bir insan bu adam. Neyse neyse. Hadi ben kaçtım. Bir saat etkisini gösterir.